Edremit sadece bir coğrafya parçası değil, kahramanlığın mirası. Bu mirası yüceltmeye ant içiyoruz. Edremit'i daha ileriye taşımaya söz veriyoruz. Bunun için o günlerdeki gibi bir ve beraber olalım. Zorluk ne olursa olsun pes etmeyelim. Çünkü biz Kuvayi Milliye'yiz. Çünkü biz Edremit'iz. Çünkü biz Mustafa Kemal'iz. Biz Türkiye'yiz.
Söz konusu vatandı, bağımsızlıktı, kurtuluştu. Candan daha önemli bağımsızlığı, onuru, gururu. 1071'den beri Türk'ündü, Türk'ün kaldı Anadolu.
Yiğitte bitmez ümit, yurdun zeytin denizi, Körfez şehri Edremit. Dağı taşı bereket, cennet gibi memleket. Rabbim bırakma bizi, şirin şehrime hasret. Yuvasını bozacağım. Yer ver. Sabah olmasın, güller doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının aydınlığı yeter. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen seni söyle oraya dikeceğim. Bitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Değerli temsilcilerini karşılıyoruz şimdi de. Edremit Merkez Avcılar Kulübü'nün değerli Edremit gazilerimizin geçidini izliyoruz şimdi. Şanlı gazilerimizi alkışlarımızla, alkışlarımızla karşılayalım lütfen.
Evet, ilçe jandarma komutanlığımız motorize ekiplerini alkışlıyoruz. İzliyoruz şimdi. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin değerli temsilcileri. Edremit Ornitoloji Derneği, yani Kanarya severleri alkışlarımızla izliyoruz. Barışın ve özgürlüğün temsili. Evet, güvercinlerimizi salıyor arkadaşlarımız. Offroad Derneği'nin değerli temsilcileri. Edremit bisikletçileri sağlık için, spor için yapıyorlar arkadaşlarımızı alkışlarımızla uğurluyoruz. Evet, Edremit Körfezi Motosiklet Grubu temsilcilerini alkışlarımızla uğurluyoruz. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da Edremit Belediyesi Zabıta Biriminin değerli temsilcilerini izliyoruz şimdi de. Edremit Belediye'mizin değerli çalışanlarını izliyoruz şimdi. Sayın Kaymakamım, değerli katılımcılar, Edremit Belediye